Ya yoğun bir gündem var. Bu slot evet neredeyse Fintech'te başlayacağız, Fintech'te bitireceğiz. Ama Webrazzi Fintech'te 11 Aralık'ta diyelim. Reklamı yaptıktan sonra dönüyorum. Şimdi bir yılda neler değişti ve özellikle finansal teknolojilerde bireylerin yatırımı nasıl şekilleniyor? Bununla başlamak istiyorum. Sonrasında Papara'nın bir yılına dönmek isterim.
Biz en son geçen sene burada seninle konuştuk.
Aynen öyle.
Fintech'te değil. Fintech'te başkası.
Fintech'te Aralık ayında.
Neyse.
Summit'te miydi?
Summit'teydi, Summit.
Pardon, benim hatam. Çok özür dilerim.
Bireysel yatırımcıların hayatında neler değişti bu yıl? Onu sorduk değil mi?
Aynen.
Pardon. Ya bizim Türkiye'de çok hızlı büyüyor bireysel yatırımcı sayısı. 8 milyon, 7,5-8 milyonlara geldi borsada işlem yapan kullanıcı sayısı. Tabii bunun içinde şey yok, kripto para dünyasındaki insanlar yok. Onların ne kadar ortak bir kesişim kümesi var orada bilmiyoruz. Sadece fonlara yatırım yapan insanlar bunun içinde dahil değil. Yabancı yatırımlar, yabancı hisse senedi alıp satan çeşitli yollarla insanlar da oldukça az buna göre. Bu trendin biz giderek artacağını düşünüyoruz. Tabii ki ekonomik zorluklar yaşandığı zaman yatırım yapma oranları azalır yani. Birikim azalır, likidite azaldığında yatırım da genelde azalıyor ama çok yüksek enflasyon ortamı daha da bunu besliyor. Papara da uzun zamandır aslında yatırım ürünleri geliştiriyor. Biz Türkiye'de ben BTC Türk'ten sonra Papara'ya geçtikten sonra Papara'yı kripto para borsalarının TL yatırıma çekme platformu olarak konumlamıştık belli bir süre 2019'dan 21'e kadar. Oradan bizim kullanıcı davranışları ile ilgili bir bilgimiz var. Bir yıldır da o platform içerisinde ondan önce döviz yatırımı yapıyorduk. Sonrasında yatırım ürünü diyebileceğim. Döviz işlemlerinde biz her yaptığımız işte biliyorsun yani kim neyi nasıl yapıyor, biz nasıl farklı yapabiliriz diye bakıyoruz Papara'da. Döviz hesaplarında biz 7/24 uluslararası kurları göstermeye başlamıştık kullanıcılarımıza. Yani Libor kurlarını, Libor sistemine dahil bankalara doğrudan entegre olup uluslararası bankalar arası piyasadaki likiditeyi Türkiye'ye getirerek böyle o döviz işlemleri bizim o dönem bir yılda 50 kat büyümüştü.
Evet.
3. ayımızdan 15. ayına 50 çarpıp büyümüştük ama kripto para işimizde Merkez Bankası'nın yönetmeliği sebebiyle yapamamaya başladık. Dövizi de keza öyle.
Ama yani bu yatırımcı profiline, bireysel yatırımcı profiline çok aşina bir şirketiz. Bir yıldır da kıymetli madenler var platformumuzda. Goldtech diye bir iş ortağımız var. Yatırım da yaptığımız bir şirket. Bir kısmı bizim. Onlarla çok yakın çalışıyoruz. O işte yani tam söyleyeyim 10 ay önceye göre bugün tam 20 kat daha fazla büyümüş durumda. Bu ay bugüne kadar, bugün sabah itibariyle toplam kıymetli maden hacmi, yani alım satım hacmi, altın, gümüş ve platin var şu anda uygulamamızda. Çok iyi bir deneyimle, çok iyi kurlarla 7/24 her işimizde yaptığımız gibi burada da bir farklılık ortaya koymaya çalıştık ve çok da iyi gidiyor. Şimdi bunların peşine biz bu sene Polen Menkul Kıymetler isimli bir şirketi satın alıp, lisanslı bir aracı kurum satın alıp adını Papara Menkul Değerler AŞ yaptık. Papara Holding bünyesi altında bu şirkette şu anda %100 iştirakımız olarak bulunuyor. Bu şirketin faaliyetlerini bu yıla yetiştirmeye çalışıyorduk ama umarım yetişir. Teknolojik olarak her şey hazır. Birkaç bürokratik eksiğimiz var sadece. Bu yıl olmasa da gelecek sene Papara içerisinden hisse senetleri hem yabancı borsalarda hem Amerika borsaları hem de Türkiye borsasında ki hisseleri kullanıcılarımız alıp satabilecek. Burada da şu ana kadar pazarda kimsenin yapmadığı birçok iş yaptık bile. Yapmaya da devam edeceğiz. İyi planlarımız var burada. Tabii ki hisse alış satış işlemleri artık biraz hook product'a doğru gidiyor piyasada gördüğüm kadarıyla. Böyle drive to bottom bir fiyatlama var. Herkes fiyatları aşağı doğru çekiyor ama ben hala ticari olarak da çok ciddi fırsatlar olduğunu düşünüyorum inovasyonla birleştirildiğinde. Devam edeyim yatırım tarafından. Bir de Finfree diye bir şirketi satın aldık. Çok yakın, 2 hafta oldu sanırım ya da geçen hafta. Rekabet Kurulu da onayladı hisse şirketin devrini Papara'ya. O da holdingin altında bulunacak. Teşekkürler Recep. Finfree'de neler yapılıyor? Finfree çok yetenekli bir ekip. Çok iyi veri işleri yapıyorlar. Rekabette bizi öne geçirebileceğimizi düşündüğümüz işler yapıyorlar. O şirketi kullanarak biz kullanıcılarımıza bambaşka deneyimler sunmak istiyoruz. Şirketin geliştirdiği teknolojiler ama daha çok yetenek tabii ki. Yetenek kazanımı şirket için. Büyük bir kullanıcı kitlesine ulaşmış durumda bu şirket bir startup'a göre ama tabii Papara için o çok önemli değil. Artık zaten 20 milyon kullanıcı var. Yani öyle bir hedefimiz çok yok kullanıcısı edinelim diye. Daha çok yetenek, teknoloji, vizyon katmaya çalışıyoruz şirkete.
Böyle yani 2025 yılı bizim için daha çok yatırım ürünlerini geliştirdiğimiz, konuştuğumuz bir yıl olacak gibi görünüyor.
Süper. Şimdi bir bölümde satın almaları soracaktım ama satın almaları değil. Şimdi şunu sormak istiyorum. Papara gerçekten ilk çıktığı noktada daha kimse gece para gönderemezken para göndermesi, hesaplarda para tutarak belli bir noktada farklılık göstererek müşterinizi gerçekten farklı hissettirdiğiniz ve yeni ürünlerle beslediğiniz dönemde.
Hı.
Şimdi o taraf tamamen okeyiz, yatırımlara mı odaklanıyoruz diyorsunuz? Yoksa orada da farklı gelişmeler olacak mı? Bunu da şuna bağlayayım.
Tabii.
Çünkü bir tarafta işte Finfree satın alması, bir tarafta Pakistan'da banka satın alması vesaire derken satın almaların odağı da değişiyor mu diye soruyorum.
Hı. Ya bizim hikayemiz hep yapılmayan şeyleri yapmak üzerine kuruldu aslında. Bahsettiğin gibi yani saat 5'e kadar para gönderilebilen ülkede ve çok ciddi böyle 1 dolar havale için, 2 dolar EFT için gibi bir dünyada yaşıyorduk 2016'da.
Aynen öyle.
Biz bunu 7/24 ücretsiz 22 bankadan anında para yatırılıp çekilebilen API entegrasyonlarıyla bir platform haline getirdik. Sonrasında ön ödemeli kartımız bizim Türkiye'de banka dışı Mastercard'a üye ilk kuruluşuz biz. Ve geçen gün bir şeye bakıyordum, bizim kart stoklarımızın yıllar içerisindeki değişimine. Pandemi başladığında Türkiye'de dijital ortamda gittin, hesap açtın, kimliğini doğruladın, kart ödeme aracı, kart sipariş verdin ve senin kapına ücretsiz geldi.
Hı hı.
Bu hizmet yok başka. Yani var ama yani Papara gibi değildi açıkçası. Biz o dönem milyonlarca kart dağıttık gerçekten ve ciddi bize sorunu çözdük. Yani evinizde oturuyorsunuz, bir şey ödeyeceksiniz, kartınız yok, ne yapacaksınız? Her şey kapalı. Keza kartın cashback programı, cashback diye bir kelime Türkiye'de literatürde yoktu, yani kullanılan bir şey değildi.
Oturmuyordu da.
Evet, yani yoktu öyle bir şey. <laughs> Bunu geçen sene de belki bahsetmiştik. Böyle birçok şey yaptık. Yani şu an kart programımızın geçen sene Sketch My Card ürünü çıkardık. O da bir Türkiye'de ilk kartınızın üzerine istediğiniz şeyi çizebiliyorsunuz ve çizdiğiniz şekliyle kapınıza geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Hatta dün Türkiye'nin en büyük 50 şirketinden birisinin CEO'su bizi ofisimizde ziyaret etti. Ya ben bilmiyordum, bir şey oldu ve sizi öğrendim. Sonra bizdeki büyümenize baktım. Son 4 yılda işte bizde 3 yılda büyümeniz bizde 4 katına çıkmış.
Hı hı.
Neden? Çünkü 9 yaşında bir kızı var ve kızı kart kullanmak istiyor.
Hı.
Babasına diyor ki bana Papara kart al. O da diyor ki kızım bunu daha yaşın küçük kullanamazsın. Hayır öyle değil, sen alacaksın. Sonra oradaki kart çizme var, ben onun üzerine ismimi yazacağım, benim kartım olacak.
Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ben hiç bilmiyordum böyle bir kullanım olduğunu ama o okulda şu an sınıfının yarısı bu şekilde <laughs> ailesinin üzerlerine isim yazdığı kartları kullanıyorlarmış.
Hı hı. İnanılmaz. Çok iyi.
Yani bu tarz yenilikler yapmaya devam ediyoruz biz. Hatta şu anda telefonun üzerinde de böyle koymuşum, bir yeni test ettiğimiz yenilik var.
Hı hı.
O da ilki olacak Türkiye'de. Yani ödeme sistemlerinde, kartlı ödeme, dijital bankacılık ürünlerinde, ürün geliştirme konusunda yenilik yapmak hiçbir zaman durmayacak bizim için. Sadece şu an yatırım alanı yeni bir alan olduğu için bizim için biraz daha ondan bahsetmek istedik bugün.
Hı hı.
Ama her alanda, yani Papara finansın her alanında herkes için daha hızlı, daha kolay, daha hesaplı ve daha keyifli uygulamalar geliştiren bir şirket diyebilirim.
Şunu sorayım. Background'da da var ama 81 başvuruda görmedim ya da başvurduysanız haberim yok. Blockchain altyapısında ya da işte pazarında yer alacak mısınız kripto para ekosisteminde?
Şu anda ya 2019'da biz uygulamanın içerisinden Bitcoin alınıp satılmasını sağlayan özellikler geliştirmiştik.
Hı hı.
Stable coin'lerle de ilgili planlarımız vardı ama şu anda Merkez Bankası'nın bir yönetmeliği var. Elektronik para şirketlerinin herhangi bir kripto para faaliyetinde bulunmaması üzerine. Bunun değişmesi lazım. Eğer değişirse mutlaka bu dünyada var olmak istiyoruz ama SPK'nın kripto para borsalarını regüle etmesiyle burada da bir değişiklik olabilir diye düşünüyorum ben.
Okey.
Olursa mutlaka yaparız. Türkiye dışındaki pazarlarda mesela İspanya'daki uygulamamızda mutlaka olacak kripto para işlem.
Hı hı.
Pakistan'da da olamıyor ama İspanya'da mutlaka olacak. Yani blockchain dünyası tabii ki çok heyecanlı, hala çok fazla büyüyeceğini düşünüyorum ben. Yani sabah şeye bakıyordum, Ray Dalio'nun bir konuşmasını dinliyordum. Ya Bitcoin ne ki? Microsoft'un market cap'i kadar falan diyor. Doğru, Microsoft'un market cap'i kadar ama yani bundan 3 yıl önce yani ufacık bir şirketin market cap'i kadar bile değildi. Çok hızlı büyüyor. Daha da büyüyeceğini düşünüyorum o dünyanın. Hayatımızdan çıkmayacağını düşünüyorum. Biz de orada var olmak istiyoruz.
Süper. Şimdi yenilikçilik gerçekten Papara'nın DNA'sında var. 2025 yılında fintech'te, yapay zekada neler göreceğiz ya da sizde yenilikçi, yani yatırım haricinde de hangi ürünleri göreceğiz?
Hı.
Paylaşabildikleriniz neler olur?
Ya yapay zekanın ekonomide büyük bir verimlilik çağını başlatacağı ve bununla birlikte çok bambaşka bir dünya oluşacağına dair bir tez var ortada. Bu tezi Amerika borsalarında da görebiliyoruz. İşte ilk Mag 7 dediğimiz şirketler S&P 500'ın yüzde kaçı şu anda? %25'i sanırım. Çok yani 500 şirket içinden 7'si endeksin %25'ini oluşturuyor. Çok ciddi bir buraya inanç gösteriyor bu yapay zekanın hayatımızı değiştireceğine dair. Bunun ne kadar gerçek olacağını ben çok hands-on bir insanım. Şu bir aydır şeye bakıyorum.
Yapay zeka kullanarak, yazılımcıyım bu arada, ben bilgisayar mühendisiyim. Yapay zeka kullanarak bir yazılımcı ne kadar daha verimli olabilir? Ben bununla çok ilgileniyorum. İşte Copilot, GitHub'ın ürünü, işte Cursor'ı denedim. Birkaç tane daha tool'u deniyorum aktif olarak. Ben burada ciddi bir değişim olacağını hissediyorum açıkçası. Kendim de deneyimlemiş bir insan olarak. Yani sadece makale okuyup anlatmıyorum bunu. Çok hala emekliyor o açıdan ama şu emekleyen haliyle bile ciddi verimlilikler yaratabilir durumda sadece teknoloji geliştirirken.
Aynen.
Bunun analiz kısmında, ya ben birisine şu anda şirkette bir şey sorduğumda bazıları söylüyor, <laughs> bazıları söylüyor ama çok sık ChatGPT'den cevap aldığımızı görüyorum ben.
Hı hı.
Güzel bir şey. Zaten şirketteki herkese ücretsiz hesap verdik biz.
Süper, süper. Bunu soracaktım.
Herkesin ücretsiz OpenAI hesabı var, şirket ödüyor. Kullanılıyor çok. Onu hissediyorum ben, verimliliği arttırmaya başladı bile. Ben şu an spesifik olarak yazılım geliştirme konusunda ne kadar hayatımızı değiştireceğiyle ilgileniyorum. Çünkü ne kadar hızlı ürün geliştirebildiğiniz, ne kadar fikirlerinizi verimli ve hızlı bir şekilde hayata geçirebildiğiniz rekabetçi olmanız için çok çok önemli. Yatırım tarafında da işin, yani şu anda birçok yapay zeka uygulaması 2021'den 2022, 23 buralara kadar bile LLM'ler sonrasını bilmiyor. Tabii ki şeyi soramıyorsunuz yani, sence Microsoft 33 P/E çarpanıyla anlamlı bir fiyat mı bu diyemiyorsunuz çünkü bilmiyor günümüzü.
Hı hı.
Ama bileceklerdir. Bunlarla train edilmesi, customize edilmesi mümkün.
Hı hı.
O dünyayı da ben çok ciddi değiştireceğini düşünüyorum. Çünkü veriden çok beslenen bir sektör, investment dünyası.
Hı hı.
Yapay zeka eşittir verinin çok hızlı ve çok verimli işlenebilmesi demek.
Süper. Ya ben şey yönüyle özellikle herhangi bir çalışanın özel ChatGPT'dir, herhangi bir yapay zeka tool'undan destek alması bence çok güzel, güzel bir şey. Çünkü Google'a sorup da nasıl ki bilgiyi alıyor vesaire, ChatGPT gerçekten bir asistan olarak konumlayabiliyorsa bence önemli bir yetkinlik ve şirketin verimliliğini %100 artıracak bir şeyden bahsediyoruz. O yüzden süper bir iş yapmışsınız. Tebrik ediyorum gerçekten. Hani yenilikçiliğin müşteriye yansıması kadar çalışana yansıması da önemli.
Teşekkürler.
Burada komple bir verimlilik artışına sebep oluyor. Elinize sağlık diyeyim. Yenilikleri bekliyoruz olacağız diyeyim. Paylaşmak istediğim bir şey varsa da onunla da bitirelim dilersen.
Yurt dışı açılımlarımız devam edecek. Ondan <laughs> bahsedeyim. Hani Emre mutlaka bunlardan bahsetler, bir düşüneyim şu anda.
Hı hı.
Türkiye'de yeni bir satın alma var mı?
Yani Türkiye'de evet, yani Türkiye'de bir banka satın alma sürecimiz var.
Ben çok soru sorarım. <laughs>
Bunu takip ediyorsunuzdur belki medyadan. O devam ediyor.
Bir gün olacak.
Zor bir süreç, bir gün olacak. Biz bankacılık ürünleri geliştirmeye başladık bile, core banking altyapısını, ürünlerini tasarlamaya başladık.
In-house mu yapıyorsunuz?
Efendim?
In-house mu yapıyorsunuz?
Evet.
Süper.
Her şeyi in-house yapıyoruz biz. O ürünleri Türkiye'de olmasa bile dünyanın bir yerinde mutlaka hayata geçireceğiz. Pakistan'da mesela micro lending lisansına başvuruyoruz şu anda. Ya Papara platform olarak Türkiye'de in-house yazılmış, sıfırdan yazılmış, aslında belki de son 20 yılda yapılmış en büyük finansal teknoloji yatırımlarından bir tanesi. Dünyadaki örneklerine baktığımızda da yani böyle yatırım yapan VC'lerden falan bunların analiz raporları geliyor zaman zaman bize. Kendimiz de benchmark yapıyoruz. Revolut'la karşılaştırıyorlar, işte orayla karşılaştırıyorlar, burayla karşılaştırıyorlar. Ne kadar hızlı yayınladığımıza ürünleri, nereden nereye getirdiğimize bakıyorlar. Gerçekten çok çok iyi durumdayız global anlamda teknolojik güç olarak. Ürünlerimizin olgunluğu, inovasyon yapabilme kabiliyeti olarak biz bu gücümüzü dünyanın birkaç yerinde kullanmak istiyoruz. Buna doğru adımlar atıyoruz.
Süper. Heyecanla bekliyoruz. Çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Sağ olun.
Alkışlarınızla Emre Kenci'yi uğurluyoruz. Çok sağ olun.